Bizlere beş yıl önce günümüzdeki pek çok başarılı yapımı ücretsiz edinebileceksiniz deseler gülüp geçerdik. Çok karmaşık görünen, acaba kaç bin satır kodla oluşturulmuştur bu oyun dedirten yapımlara ulaşmak için bazen para vermenize gerek kalmıyor. Free to play yani ücretsiz oynanabilen M M O R P G'lerin öne çıkan isimlerinden Allods Online da bu duruma örnek olarak gösterilebilir. Büyük bir felaket sonrasında parçalara bölünen Sarnaut gezegeninin bu Allods adındaki partikülleri astral alana dağılmış, bir dünya yaratığı da peşinde getirmiştir. İmparatorluk ve ittifak tarafları oyunda seçebileceğimiz iki düşman taraf olup gezegenin kaderini değiştirmek için güçlerini birleştirmiştir. İnsanlar, elfler ve bodurlardan oluşan ittifak tarafı Ulu Büyücüler Konseyi tarafından yönetilmektedir. Düşmanları imparatorluk tarafı ise eşitlik ve adaleti savunan orklar, Zadaganlılar ve Zem yükselenleri tarafından oluşturulmuş. Detaylı bir karakter yaratma ekranında sekiz farklı sınıftan birini seçtikten sonra Allods serüvenimize başlıyoruz. Allods Online tamamen Türkçe. Görev metinlerinden tutun, büyülerin isimlerine, hatta çevredeki N P C'lerden karakterimizin duygularına kadar her şey başarıyla Türkçeleştirilmiş. Bir M M O R P G'de aranan en önemli özelliklerden biri şüphesiz kullanıcı dostu olabilmesi ve kolay oynanabilmesidir. Tamamen Türkçe olmasıyla Allods bu konuda bir adım önde. Çizgi film gibi ve içinde bulunduğumuz fantastik atmosferle uyumlu görseller pek çok oynaması ücretsiz yapıma göre gayet hoş gözüküyor. Allods Online'ı diğer M M O R P G'lerden ayıran bir de Highlight özelliği mevcut. Aldığınız bir görevle ilgili olan nesneler, yaratıklar ya da kişiler bu modda sarı bir ışık hüzmesi yayıyor. Aradığınız ufak bir objeyi ya da düşmanı bu sayede çok daha rahat bulabiliyorsunuz. Ancak sanıyoruz bu bile oyuncular için yeterli olmadı ki geçtiğimiz haftalarda eklenen yepyeni yama ile Türk oyuncuların istekleri ve oynayış tarzları doğrultusunda oyuna otoran özelliği eklendi. Bu özellikte bir görevi yapmak için haritada nereye gitmeniz gerektiğine bakıp oraya tıklamanız karakterinizin otomatik olarak oraya doğru gitmesini sağlıyor. Elbette otoran özelliği yama ile gelen köklü değişimlerden sadece biri.
M M O R P G türlerinde maksimum seviyeye ulaşıldığında ne yapılacağı her zaman merak konusudur. Oyundaki çeşitli günlük görevler sizi zindanlara, büyük raidlere yönlendiriyor. Bu sayede maksimum seviyeye ulaşsanız dahi gemi savaşları, yeni katmanlar keşfetme ve karşı taraf ile savaş derken yapacak pek çok şey bulmak mümkün oluyor. Piyasadaki pek çok yapımdan farklı olarak savaşa belirli büyüleri hazırlayarak girebiliyorsunuz. Örneğin bir ateş topu büyüsünü önceden hazırlayıp elinizde bekletebilirsiniz. Bu sayede dövüşe girdiğiniz anda iki adet büyüyü hızlı bir biçimde kullanıp düşmanlarınızı daha fazla hırpalayabilirsiniz. Büyüleriniz ya da özelliklerinize has yetenek ağaçlarını kullanıp o büyüyü özelleştirebiliyorsunuz. Bu kadar farklılık yetmedi mi? Peki, o zaman işin içine kullanıp seyahat ettiğiniz, savaşlara girdiğiniz, üstüne üstlük özelleştirebildiğiniz astral gemileri de dahil edelim. Bu gemilerle bilinmeyen yerleri keşfedebiliyor, bambaşka yerlere gidip farklı düşmanlarla çarpışabiliyor, çok daha farklı bir tecrübe edinebiliyorsunuz. E tabi seyahatler sadece bu şekilde değil. Açtığınız geçitlerle dilediğiniz zaman ışınlanabiliyor ya da binek kullanabiliyorsunuz. Allods'un bu renkli ve geniş dünyasında bir de nadir eşyalar dükkanı diye bir oluşum mevcut. Son zamanlarda moda olan gerçek parayla oyun içinde eşya satın alma konsepti bu dükkan aracılığıyla sağlanmış. Ancak bu dükkandan alınan eşyalar bir noktadan sonra oyuncular arasındaki dengeyi bozabiliyor. Sonuçta Allods Online ücretsiz bir oyun için kullanıcılarına oldukça geniş ve eğlenceli bir dünya sunuyor. Hata ve eksikleri var ama oyunun yapımcıları yamalarla hataları gidermeye devam ediyor. Bizce denemeye değer. Zaten hem Türkçe hem de ücretsiz.